Merhabalar, bugün NLP ile İngilizce kısmına başlıyoruz ve ilk ünitemiz aslında bizim İngilizce'de en fazla kullandığımız yapılardan bir tanesi, to be formatı. Ama sürekli biz İngilizce öğrenirken sürekli bir hata yapıyoruz, bir yerde takılıyoruz, cümle oluştururken bir yerleri düzgün yapamıyoruz. Bugün onu biraz göreceğiz. Şunu özellikle bilmemiz gerekiyor. NLP'de cümle oluştururken kurmaya çalıştığım cümle bir eylem cümlesi mi, bir durum cümlesi mi? Peki bunu nasıl anlayacağım? Ya nasıl yapmam gerekiyor? Bugün özellikle durum cümlelerine bakmamız gerekiyor ama şunu çok iyi bilmemiz lazım. Durum cümlesi derken ne diyorum? Yani ben kişiliğimi mi anlatacağım, mesleğimi mi söyleyeceğim, bir nerede olduğumu mu söyleyeceğim ya da nasıl hissettiğimi belirtmem gerekiyor. Dolayısıyla bugün bunlarla başlamamız lazım. Ama şunu çok iyi bilmemiz gerekecek. İlk önce cümleye başlarken bizim bir kişiden bahsetmemiz gerekiyor. Yani subject dediğimiz bir olaydan bahsetmemiz lazım. Peki bu subject dediğimiz kim, ne, niye kullanıyoruz? Öncelikle kişi kendisinden bahsederken I öznesiyle başlamam lazım. Sonrasında karşı tarafa you, sen ya da siz anlamında kullanabiliriz. We diyerek biz diye belirttiğimiz bir gruptan bahsedebiliriz. Sonrasında onlar dediğiniz bir grup olabilir. They, bunlar erkekler olabilir, kadınlar olabilir, çocuklar olabilir, evde sevdiğiniz kedileriniz olabilir. Her şey çoğul bir şey sayılabilir. Sonra ama bize bu sefer diyor ki bir kişiden bahsedeceksiniz ve bu kişi kadın olduğunu düşünün. She demeniz gerekecek. Ya da bir erkekten bahsetmeniz gerekiyor ve o kişisinden bahsedeceğiz ve he ile başlamam lazım. Ama gelelim tehlikeli öznelerden bir tanesi it. Bu it bize sürekli cansız nesneler ve hayvanlar diye belirtilmiş. Ama bu it'i ben başka nerelerde kullanabilirim? Nerelerde söylemem gerekiyor? İlk öznemize, ilk cümlelerimize baktığımızda biz bir konuşmada bir şeyin kolay olduğunu bahsedeceğim. Mesela patronunuz size bir iş verdi ve dediniz ki bu çok kolay, ben bunu yaparım. Dolayısıyla bu it dediğiniz şey aslında sizin oradaki düşündüğünüz bir iş olabilir. Dolayısıyla it is easy ile başlayabiliriz. Kolay. Peki bunu olumsuz yapmamız gerekiyor. Yani kolay değil. Gene size bir görev verdi ama bu sefer siz dediniz ki bu çok zor, yapamam. Çok zor, zor anlamında bir kelime kullanmam lazım. Bir cümle yaratmam gerekiyor. Nasıl söyleyebilirim? Bu zor olan şey ne? Buradaki mesleğiniz, buradaki yaptığınız göreviniz. Gene it anlamında kullanabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? It is not yapısını, yani is'i olumsuza dönüştürmem gerekiyor. It is not easy, kolay değil. Ya da it is difficult, zor diyebilirim. Bu sefer soru sorabiliriz karşı tarafa. Patronunuz bu işi yaptıktan sonra geldi ve size sordu, kolay mı? Soru formatında biz bu sefer is'leri başa almamız gerekecek. Is it easy diyebilirim. Ya da olumsuz bir soru sormuş olabilir. Kolay değil mi?
Yani bizim aslında değil mi dediğimiz şey değil mi sorusu. Kolay değil mi? Biz bu yapıyı Türkçe'de bir şeyi onaylatmak için kullanabiliriz ya da bildiğimiz bir şeyi zaten karşı tarafın da onaylamasını istiyoruzdur. Dolayısıyla bize diyor ki isn't yapısıyla başlayacağım. Yani bunu kullanmam gerekiyor. Isn't it easy? Kolay değil mi? Gibi. Peki bu it dediğim şeyler ne anlamda kullanabilirim? It'i başka nerelerde kullanabilirim? Ya da önemli diyeceğim. Bu olay çok önemli ve bunu kullanmanız gerekiyor. İşinizde gene bir alan olabilir. It is important. Önemli diyebilirsiniz. Ya da önemli değil, bunu ben hallederim diyeceksiniz birisine. Önemli bir olay olmadığını düşündüğünüz bir şey için. It isn't important diyebiliriz. Ya da aynı şekilde soru sorabiliriz. Ya önemli mi bunu yapmak? Ya da bu gerçekten önemli bir şey mi? Is it important diyebiliriz. Ya da tam tersi olumsuz bir soru sorabiliriz. Isn't it important? Ya önemli değil mi? Gibi de onaylatma sorusu yapabiliriz. Şimdi gelelim birkaç alıştırma yapalım çünkü bunları alıştırma yapmadan kesinlikle öğrenemezsiniz. İlk cümlemiz şöyle bir şey olsun. It dediğimiz şeyi aslında bir ne olduğunu belirtelim. Mesela İngilizce kelimesi olsun. Ama bu sefer diyeyim ki English is important. İngilizce önemli. Bunu peki olumsuz yapalım. İngilizce önemli değildir. Nasıl dersiniz?
English isn't important.
Süper. Peki bunu soru yapalım. İngilizce önemli mi?
Is English important?
Güzel. Peki bunu olumsuz yapmak istiyorum. Ya İngilizce önemli değil mi?
Isn't English important?
Süper. Peki bugünlerde havalar biraz soğuk biliyorsunuz. Dolayısıyla hava bayağı sıcak olan yerler de var. Ama biz daha çok bulunduğumuz yer için hava durumunu söylemek istiyorum. Ya Ankara bu aralar çok soğuk diyeceğim. Ankara soğuk. Peki bunu nasıl söylemem gerekiyor?
Ankara is cold.
Ankara is cold. Peki ama bu sefer diyeyim ki Ankara bu aralar hani biraz daha sıcak olduğunu varsayarsak Ankara sıcaktır diyeceğim.
Ankara is hot.
Güzel. Peki daha demin Ankara soğuktur demiştik. Bunu diyelim ki Ankara soğuk değil.
Ankara isn't cold.
Ankara isn't cold. Süper. Peki soru soralım. Başka birisi geldiğini düşünün ve başka birisi size soruyor. Ankara soğuk bir yer mi? Ona göre üstüme bir şeyler giyeceğim falan dediğini düşünün. Ankara soğuk mu?
Is Ankara cold?
Süper. Ya da tam tersi bir soru sorabilir. Ankara soğuk değil mi? Bak ona göre üstüme bir şey alacağım diye sorabilir.
Isn't Ankara cold?
Süper. Isn't Ankara cold? Bu sefer şunu düşünün. Bir arkadaşınız geldi ve sizin etrafınızda bulunan bazı yerleri gezmenizi istedi. Şurası yakın mı, uzak mı, nasıl gideriz falan diye sorular sordu. Atıyorum iki tane farklı alışveriş merkezi olduğunu düşünün etrafınızda ve oralara gitmek istiyor.
Bir tanesinin 365, bir tanesinde Panora olduğunu düşünün. Ama şunu söylemem lazım. 365 yakın. Nasıl deriz? Ama yakın kelimesini bu arada bilmeniz gerekiyor. Yani close kelimesini bunun için kullanabilirsiniz. Nasıl söyleriz?
365 is close.
Güzel. Ama bu sefer Panora size biraz daha uzak olsun. Yani bu bahsettiğimiz alışveriş merkezi uzak olduğunu düşünün. Panora uzak, uzaktadır diyeceğiz.
Panora is far.
Panora is far, far kelimesini kullanmamız gerekiyor. Gayet güzel. Peki soru sorun. Deyin ki ya 365 yakın mı? Ben hani arabayla gidebilir miyim? Ama ilk cümleyi söylememiz lazım. 365 yakın mı?
Is 365 close?
Çok güzel. Peki bir tane daha soru yapalım ama bu sefer şunu söyleyelim. 365 yakın değil mi?
Isn't 365 close?
Güzel. Peki bu ara başka bir örnekten gidelim. Bu sefer bize verilen örneğimiz bir gittiğiniz yer örneğini vermiştik. Close ya da far kelimesini kullanabiliriz. Ama bu sefer farklı bir örnek verelim. Diyelim ki bir dilin kolay ya da zor olduğunu söyleyelim. Daha demin English is easy örneğini vermiştik ya da bunun olumsuzluklarını yapmıştık. Ama bu sefer farklı bir şey düşünün. Mesela Fransızca daha zor bir dil olduğu söylenir. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Yani Fransızca kelimesini bilmem gerekiyor. Bu bir. İkincisi önemli mi, zor mu, değil mi? Bu kelimeleri bilmemiz lazım. Mesela French kelimesini kullanmam gerekecek Fransızca için. Bu cepte. Tamam. Ama kolay, zor, gene easy ve difficult kelimelerini kullandığınızı düşünün. Peki şöyle söylemem gerekiyor. Fransızca kolay.
French is easy.
French is easy. Süper. Peki bunu olumsuz yapın. Fransızca kolay değil.
French isn't easy.
French isn't easy. Süper. Karşı tarafı bir soru sorun. Çünkü o karşınızdaki konuştuğunuz kişi belki Fransızca biliyor ve sizi yönlendirebilecek bir kişi. Ya Fransızca kolay mı?
Is French easy?
Is French easy? Süper. Ya da olumsuz bir soru sorabilirsiniz. Ya Fransızca kolay değil mi?
Isn't French easy?
Isn't French easy? Güzel. Peki bu sefer bir örnek daha yapalım. Diyelim ki İstanbul'da yaşıyorsunuz. Bu videoyu izleyenlerin bazıları İstanbul'da yaşıyor olabilir ve çok kalabalık bir şehir olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla crowded kelimesini bu yüzden kullanmam gerekiyor. Ve ben diyeceğim ki İstanbul kalabalık, çok kalabalık bir yer.
Istanbul is crowded.
İstanbul is crowded. Süper. Bu sefer ben diyeceğim ki İstanbul kalabalık değil. Bunu olumsuz yapmam gerekiyor.
Istanbul isn't crowded.
Süper. Ya da başka biri İstanbul'a gelecek ve size soru soruyor. Ya İstanbul kalabalık mı?
Is Istanbul crowded?
Süper. Ya da olumsuz bir soru sorabiliriz. İstanbul kalabalık değil mi?
Isn't Istanbul crowded?
Süper. Çok güzel gittik. Yani it yapısı yerine biz aslında kullanabileceğimiz bir sürü kelimeleri burada görmüş oldunuz. Yani it dediğiniz şey sadece bir hava durumu, sadece bir cansız bir varlık ya da sadece bir hayvan için kullanmak yerine aslında bir sürü şey için bu yapıyı kullanabiliyoruz.